Burası en göz alıcı, en ışıl ışıl, en parlak yerlerden biri abi. İsmi de Shinsekai diye geçiyor. Shinsekai Osaka. Shinsekai parlak dünya anlamında. Şu manzaraya bak. Genelde akşamları açık oluyor burası. Böyle bir Amerikan bayrağı. Ya şu Amerikan bayrağını, şu Amerikan bayrağı, Amerikan heykellerini Japonya'da görünce biraz sinirleniyorum abi. Yani büyük ihtimalle de Hiroşima'da da vardır yani, eminim yani. Bir yerden saksafon müziği geliyor ama. Burada da yine kuleye çıkmak isteyenlerin sırası var abi. Artık dışarı taşmışlar. Tsutenkaku diye geçiyor bu kulenin ismi. Burası yukarı çıkmak için 1500 yen vermeniz gerekiyor. Şu an güncel 2025 fiyatı bu abi. Siz gelene kadar fiyat değişir mi bilmiyorum. Ama sıra beklemeniz gerekiyor. Bu kule 103 metre uzunluğunda. Tokyo Kulesi'nden çok çok kısa. Nagoya kaç? 160 mıydı Nagoya? Nagoya Tower. Nagoya'dan da kısa o zaman. 160 ise Nagoya kısa. Neyse abi. Kulenin etrafında gezebiliyorsunuz abi. Şöyle onun için de bir ayrı ücret vermeniz gerekiyor. Bak adamlar geziyor abi. Tüm güvenlik önlemleri alınmış tabii ki askılıklarla beraber. Expo'nun da reklamı yapılıyor burada. Bu bölge Japonya'nın en fakir yerlerinden biriymiş abi önceden. İkinci Dünya Savaşı'ndan önce, İkinci Dünya Savaşı'ndan da sonra bu bölge Shinsekai bölgesi Japonya'nın en fakir bölgelerinden, Osaka'nın en fakir bölgelerinden biriymiş abi. Daha sonra kendini toplamış tabii. Böyle etrafta, Shinsekai bölgesinde etrafında kafe, restoran, bar, restoran özellikle ağırlıklı. Bu fugu balığı çok ölümcül zehirli bir balıktır. Bunu kesmeniz, yapmanız için, servis edebilmeniz için 20 yıllık bir aşçılık deneyiminiz olması lazım. 20 yıl o balığı temizlemiş olman lazım yani, öyle söyleyeyim. Çok sıkıntılı bir balık. Taşibili. Burada da sunum tabakları var. Fener balığı, kalkan balığı. 7/24 kalkanımız var diyor abi. Burası da bir restoran, balık restoranı, sushici. Burada da bir kaplumbağa yapıştırmış abi tavana.
Burada da yine sunum tabakları var. Buralarda restoranlarda yemek yediğinizde sakın bahşiş vermeyin. Çünkü bahşiş verirseniz hakaret kabul ediyorlar. Haberiniz olsun. Burada bahşiş yok yani. Ayıp olur diye de düşünmeyin. Ayıp olmaz. Abi böyle cıvıl cıvıl bir yer var mı ya? Tayvan'da görmedim ben böyle bir yer. Abi dediğim gibi burası yine akşamları süper oluyor. Şimdi abi Blinken heykelini göstereceğim ben size. Bu heykel Osaka'nın resmi olmayan maskotu diye geçiyor abi. Ve çoğu bak burada da var.
Yüzüne bir yavşak bir ifade var sanki abi.
Bu aslında Bilkent heykeli Amerikan kökenli bir heykel.
Ayakları dışarı bakacak şekilde oturmuş bir heykel. Bu Japonya değil, aksine Amerikan kökenli dediğim gibi abi.
Bu heykel 1908 yılında Osaka'ya geliyor. Eğer heykelin ayaklarına oturursanız şans getirildiğine inanılıyor abi. Gelirseniz heykele oturun abi. Belki şansınız döner. Burada da gel gel balonu varmış. Yani ben sadece Türkiye'de var sanıyordum. Takoyaki yiyek mi ya? Ha, konnichiwa. Ninmai onegaishimasu. Abla böyle tempura hamurunu döküyor abi. Ahtapotları da döktü. Haydi o zaman. Ay, al. 100 liram var mı diyor da. Haydi o zaman. Kulenin hemen yakınlarında takoyaki yiyoruz abi. Bu kripsi abi. Yeşil soğan koydu. Evet. Yeşil soğan koydu. Bir de bu sulu şey var ya, tempura'nın kripslerinden koydu abi. Onları yağ alıp şöyle şöyle yapınca yağdan çıkıyor zaten. Sushi yaptığım yıllarda ben de çok kripslerden yapardım. Daha pişmemiş.
Bunların ev tipi de satılıyor ha. Bir mağazada görmüştüm. Lan iyi pişir lan biraz. Ha, içi bana onu zaten. Kurutulmuş soğan koydu abi üzerine en son. Ketçap, mayonez, kurutulmuş soğan. Ay, arigatou gozaimasu. Ben burada bir gömeyim ya. Burası serbest atış yeri. Yalnız çok sıcak. Aşırı derecede sıcak. Oo. Bu üzerindeki soğan. Kurutulmuş soğan abi. Ketçap, mayonez. Ketçap, mayonez var üzerinde. Ve soya sosu var. Ben buradan kalkayım ya. Yoksa müzikten telif yiyeceğim abi. Başka yerde yiyelim. Haydi bismillahirrahmanirrahim. Haydi. <clears throat> Ahtapotu görüyor musun abi? Bak tam şurada. Yani ahtapot var yani. Haydi bismillah. Şu crispy soğanlar uçuşuyor. Soğanlar var ya, acayip uçuşuyor. İçinde ahtapot, tempura sos, yani tempura sos. Tempura sostan yapılıyor harcı. Tempura sosu da un, su, yumurta sarısı ve tuzdan yapılıyor o sos, o beyaz sos. Sonra onun içine ahtapotu koydu. Biraz pişirdikten sonra yeşil soğan, ondan sonra biraz yengeç koydu. Yengeç eti de koydu. Evet, yengeç kani bu. Yengeç koydu. En son üzerine soya sos, ketçap, mayonez ve kurutulmuş soğan koydu abi.
Çok güzel. Orada yiyecektim de orada yiyemedim. Tam bu Dotonbori Osaka Kulesi'nin altındayım hemen. Çok sıcak bak, fena sıcak, fena. Suyum nerede? Şimdi hop. Ağzım büyük ama hepsini ağzıma atamıyorum. Çünkü çok sıcak. Şöyle abi bir daha göstereyim. Ahtapot mutluluk topları. Ben bunu gömeyim. Ondan sonra devam edelim. Vallahi her gün olsa her gün yerim ha. Takoyaki. Şimdi yedik, iyi içtik, iyi güzel. Tek sorun var, ne biliyor musun? Bu çöpü nereye atacağız abi? Çünkü etrafta hiç çöp yok abi. Bir süre yanımda gezeceğim bakalım. Bulursak atacağız. Japonya'nın bir tek bu sıkıntısını sevmiyorum. Yavaştan tabii hava kararıyor. Işıklar yanmaya başladı. Şurada ileride bir park var. Oraya gideceğim. Ondan sonra geleceğim akşam buraya. Burası Osaka'nın merkezinde bulunan hayvanat bahçesinin de içinde olduğu bir park abi. Kafe ve restoranların da bulunduğu, içinde göl de olduğu, kırmızı bir köprüsü de olduğu şirin bir park var burada. İçeride bak sanat müzesi varmış. Şöyle yazıyor abi. Etrafını bir keşfedelim. Park, ben park severim dayı. Ben park severim abi. İleride bir şarapçı dayı mı? Yok. Yaşlı bir amca oturuyormuş. Osaka Sanat Müzesi. Van Gogh'un tablosu mu oradan içeride? Van Gogh Müzesi diyor. Allah Allah. Yani tabloyu kiralamış olabilirler mi? Çünkü Japonya'da olmaz Van Gogh'un resimleri. Resim efsanesi ve aile koleksiyonu ve hikayesi. Van Gogh. Van Gogh'un resimleri var diyor içeride ama. Abi şu parkın güzelliğine bak ya. Çok iyi değil mi ya? Şu kırmızı köprü beni benden aldı zaten ilk başta.
Ördek mi lan onlar? Kurbağalar başladı abi. Bak leylek de bekliyor, bak çakala bak bak. Leylek inecek ama inemiyor, su var. Leylek mi o ne anlamadım. Bak ileride kuş var. Bu kuş kurbağaları yiyor abi. Ha bunlar garga lan, gargalarmış. İleride de bak beyaz bir tane kuş var abi. Gece olmasını bekliyor ki karnını doyursun. Kurbağaları yiyor çünkü. Kurbağalar da çakal abi. Bu kuşu görünce hiç ses etmiyorlar abi. Şurada da bir tane kilise yapmışlar. İleride. Abi Osaka Shinsekai bölgesi bildiğin yemek cenneti ya. İstediğin her şey var abi. Türk restoranı bile var yani burada. Abi kağıt gibi ahtapot yapmışlar. Abi Yakuza tarzı şeyler var burada. Çok iyi değil mi abi? Bak köpek için de var. Yalnız bayağı pahalı ha. 12.000 yen, 10.000 yen. Abi 10.000 yen bu. Daha ne kadar yapıyor? 3000 lira falan yapıyor. 3000 liraya yakın para yapıyor. Ne pezevenk gömleği la bu. Bundan bende var. Çocuklar için. Kimin o? Baby Yakuza. Buraya girelim. Burada ne varmış? Burası biraz daha dar. Bakalım ne var burada. Yemek vardı. Ne varacak?
Arigatou gozaimasu. Abi Osaka akşamları sabahlarından daha çok cıvıl cıvıl oluyor abi. Çok iyi değil mi? Burada yine Japon restoranı bir göstermiştim abi ben size burayı zaten. Burada da takoyaki mi diyorlardı? Ne diyorlardı bunun adına ya? Bunun bir isim vardı da bakıyorum. Onko. Bu içindeki şeyi söylüyor herhalde. Anko. Kukart. Chocolate. Yok, içinde olanlar söylüyor bu ya. Adını unuttum ya bu balık pankeklerin. Burada da bir grup var abi. Buranın ahtapotu meşhur abi. Bakalım neler satılıyor abi içeride. Aa bak şu iyiymiş lan. Osaka'ya dair magnetler falan var. Şu Bilkent magneti. Yani çok fazla müzik var abi. Telif yerim. Çıkalım. Takoyu burada yedim. Çok fazla müzik var etrafta. Çift penguenler. Kura sushi de burada abi. Burası Japonya'da en ucuz sushi satan yer abi. Tabii bir alt kademeleri daha var tabii ki ama bence tavsiye ederim burayı yani. Burada Lawson'lar falan var yine. Buradan da bir aylık kart alabiliyorsunuz. Burada kartlar var. Telefon hatları yani. Bir aylık 5000 yen olması lazım. Yani 1000 lira mı yapıyor? 1100-1200 TL yapıyor. Şu restoran Osaka'da çoğu yerde var. Çok meşhur bir şefin yeri abi.
Buradan yine Dotonbori'ne gidelim bakalım akşamları orası nasıl oluyor abi. Burada da bir sushi restoranının sunumları var. Tanesi 450 yen. Bak bu biraz pahalı. Osaka Kulesi'ni arkamızda bırakarak çıkıyoruz. Bu adam ne yapıyor lan burada? Ebisubashi çarşısına geldik şu an. Çık Çinli ablacığım çık. Böyle meydan çok iyi görünmüyor mu? Çok iyi görünüyor abi. First Kitchen, burada McDonald's tarzı ürünler var. Hamburger falan. Japonya'ya yeni gelen, yemeklerine alışamayanların yeri aslında burası. İlk geldiğimde ben de zorlanmıştım bayağı ama zamanla alışıyorsun. Daha da lezzetli geliyor yani çoğu Asya mutfağından daha lezzetli yani Japon mutfağı. Biraz pahalı diğer ülkelerin mutfağına göre ama dünyada Japon restoranı en pahalı mutfaklardan biri abi. İstanbul'da da öyleydi önceden. Burada en ucuz bu. Burada en pahalı Türk restoranı abi. Burada bıçaklar var ve samuray kılıçları var abi. Bunlar gerçek mi? Gerçek. Tabii bir Octavio Hanzo değil abi. Burada yine bir peluş oyuncak makineleri var. Bakalım neler varmış. Abi burada PlayStation portal koymuş buraya bak. Bak şuraya 2000 yen atıyorsun abi. Bir numara çıkıyor. Bu numaradan artık hangisi çıkarsa. Burada güzel balıklar var lan. Mantı. Mantıyı göre göre canım mantı çekti ha. Ulan bu yengeci nasıl yiyeceksin onu satayım. Gerçi çekiç mekiç verirler yanında da. Yemekler nasıl? 3 tane hamsi var lan tabakta. 3 tane balık var. 2 tane kanat var orada. Takoyaki muçkayı paket de yapıyorlar lan burada. Evet, Dotonbori merkez abi. Akşamları da böyle oluyor. Süpermen gelmiş mi abi? Süpermen'i merak ediyorum. Dur. Burada çoğu Türk gezgin bileklikleri burada satıyor abi. Eğer bileklik falan satma niyetiniz varsa geleceğiniz yer burası abi. Burada çok işlek yer. Bileklik burada çok bitiyor.
Ne oluyor lan? Niye toplandı millet? Herkes fotoğraf çekilme derdinde. Bu adamın önünde çekilme derdinde abi. Baksana herkes abi. Şekerleme reklamındaki adamla <laughs> fotoğraf çekilmek istiyor. Biraz sahile inelim, sahilden yürüyelim. Yani göl kenarından, nehir tarafından yürüyelim abi. Yani sadece turist yok abi. Yerli turist de burada. Onlar da çekilmeye çalışıyor. Bunlar ne lan çökmüş yere? Bunların çoğu sabaha kadar dışarıda yatıyor biliyor musun? Çoğu yani. Bu da sağa sola bay bay yapıyor. Millet de sağa sola bay bay yapıyor abi. Adam tekneyi plazma döşemiş reklam yapıyor abi. Reklamı bile buradan yapıyor adam. Lita. Bu gece kulübü büyük ihtimalle. Onun reklamını yapıyor. Asya ülkelerde çoğu kişi evde yemek yapmıyor abi. Evde yapsa daha maliyetli olacak abi. Mesela Tayland'da gelirsek Tayland'da yemekleri yumurta poşetine koyup öyle satıyorlardı mesela. Örnek veriyorum yani. Tayland'da mesela ne ocak var evlerinde milletin, ne doğalgaz falan var. Gaz yok. Soba bacası yok. Soba bacası. Şu insan kalabalığına bak. Lan bu adam yine burada bak. Adam reklama iyi para harcamış. Ya bunu ben yemeğin ismini biliyordum da unuttum lan. Bunları yiyeceksiniz, deniz ürünlerini yiyin abi. Çok güzel oluyor. Diğerleri etli metli saçma, çok kötü.
Adam kediden para kazanıyor. Kediyi ticarete dökmüş. Burası bak daha sakin ha. Kanalın diğer tarafı daha kalabalık. Dibine kadar geldik dayının abi. Bak buradan fotoğraf çekilmek daha iyi. Millet, bak burası bomboş. Millet karşıya gidiyor abi kalabalığın arasına. Bak çoğu da çakallara bak, bak bak çakallara bak. Kıyafet satılan bölümüne çıkmışlar abi. <laughs> Oradan çekiyorlar. Şu an onlar beni gördü, onlar da beni çekiyor. Onları ifşa ettim diye onlar da beni çekiyor şu an. Kıyafet alıyoruz hesabına perdeyi de çekmişler abi. Fotoğraf çekiliyorlar. Kaptan da millete bay bay yaptırıyor. <laughs> Bir farklı açıdan da burası da böyle. Aha, ne oluyor lan? Lan Jackie Chan gibi atlayasım geldi ha burada. Aha, durabilecek mi lan o? Ha, pervaneyi ters çevirdi. Geçirecek sandım ama geçirmedi. Donkey burada da var ulan. Bu ne lan böyle her yerde Donkey var lan. Abi şu tabela 80'leri 90'ları hatırlatmıyor mu? Aynen aynen. Bu neyin maketi lan? Ne bu? Genghis Khan Barbecue. Bu ne satıyor? Ha, Brezilya şeyi. Brezilya tatlısı bak şu. Noodle'lara bak. Bu ne ya? Abartmayın abi ya. Bir ahtapottan bir şeyler yapıyor abi. Ne sattı? Takoyaki. Takoyaki bak. Takoyaki kuyruğuna bak abi şimdi. Ya bazen abartıyorlar ya. Vallahi çok abartıyorlar ya.
Ha, Starbucks. En iyi yerleri kapıyor biliyor musun? Çarşının içindeki insan kalabalığına bak. Nasıl? Ne kadar çok insan var değil mi? Bu eleman da beatbox yapıyor burada.